Veri ambarında rapor hazırlayacağımız ilgili küpe bağlanarak hazırladığımız raporda sütun toplamına göre yüzdesel ağırlık, satır toplamına göre yüzdesel ağırlık ve fark yüzdelerinin nasıl alındığını göreceğiz. Bunun için örnek raporumuzu inceleyerek her bir özelliği tek tek yapalım. Sütun toplam yüzde ağırlıklarında satırlarda mağazalarımız ve filtrede vermiş olduğumuz yıl kriterine göre mağazaların satış değerleri gelmiş oluyor. Hemen yanındaki sütunda ise her bir mağazanın toplam satışa göre satış ağırlıklarının yani oranlarının olduğunu görüyoruz. Satırlarda mağazalar vardı. Lokasyon bölümünden detay alanlardan mağaza adını alıyoruz ve satırlar bölümüne bırakıyoruz. Raporun içeriğindeki değer satış tutarı idi. Ölçüler bölümünden satışları alıyoruz ve değerler bölümüne bırakıyoruz. Filtrede verdiğimiz tarih kriterine göre her mağazanın satış değerlerini getirmiş olduk. Şimdi yanına her bir mağazanın toplam satışa göre ağırlıklarını koyabilmek için yine ölçüler bölümünden satışlar değerini alıp değerler bölümüne tekrar koyuyorum. İkinci eklemiş olduğum satışlar değerinin üzerindeyken sağ klikleyip değer gösterimi bölümünden sütun toplam yüzdesini işaretliyorum. Böylece her bir mağazanın toplama göre satış ağırlıklarını yani yüzdesel oranlarını getirmiş olduk. Eğer sütun isminde herhangi bir değişiklik yapmak istersek satışlar yazısı bölümünün üzerindeyken çift tıklıyoruz ve özel ad bölümüne istediğimiz başlığı koyabiliyoruz. Örneğin oran yüzde diyorum. Rapor tasarımında herhangi bir değişiklik yapmak istersek tasarım bölümünden istediğimiz bir tasarımı seçebiliriz. Şeritli satırlar ya da şeritli sütunlar seçeneklerini işaretleyerek her birini ayrı bölmelerde gösterebiliriz. Bir diğer özellik ise satır toplamına göre yüzde alabilmek. Satırlarda mağazalar ve değer olarak da satış tutarlarımız var. Filtrede vermiş olduğumuz yıl kriterini sütunlara koyarak her bir yılın toplam satıştaki ağırlıklarını görmüş olacağız. Bunun için daha önce hazırlamış olduğumuz raporu kopyalayarak sağ tarafa yapıştırıyoruz ve alanlarımızı genişletiyoruz. Sağ tarafta bir önceki raporun yine satırlarda ve değerlerde içeriğini görmüş olduk. Şimdi örnek raporumuzda yine satırlarda mağazalarımız vardı ve sütunlarda ise yıl bilgileri vardı. Filtreler bölümünden yıl bilgisini alarak sütunlar bölümüne sürükleyerek bırakıyorum. Ve böylece filtrede verdiğim iki bin dokuz ve iki bin on yıl kriterlerine göre mağazaların satış, satış değerlerini görmüş oldum. Oran bölümündeyken sağ klikleyerek Değer gösterimi bölümünden satır toplam yüzdesi dediğimde bu defa toplam satışın her bir mağazanın yıl dağılımına göre ağırlıklarını görmüş oluyoruz. Diğer bir özellik ise fark yüzdesi alabilmek. Raporda satırlarda yine mağazalar var ve değer olarak da satış tutarlarımız var. Filtredeki iki bin dokuz ve iki bin on yılına göre bu yılların fark yüzdelerini nasıl alacağımızı göreceğiz. Bunun için yine raporumuzu açıyoruz ve raporumuzu kopyalıyoruz. Ve rapor içeriğimizi değiştiriyoruz. Önce alanlarımızı genişletelim. Rapordaki oran bölümünde sağ klikleyerek değer gösterimi bölümünden yüzde farkını işaretliyoruz ve bu farkın hangi temel alan olduğunu seçiyoruz. Sütunlarda yıl olduğu için yıl bilgisini seçiyorum ve tamam diyorum. Buradaki satış toplamlarını kapatabilmek için ise tasarım bölümünden genel toplamlardan satırlar ve sütunlar için kapalı seçeneğini işaretliyorum ve toplamları kapatmış oluyorum. Böylece sütunda vermiş olduğum yıl değerlerine göre her iki yılın fark yüzdesini görmüş oluyorum. Başlığını yine ilgili bölümdeyken çift tıklayarak özel ad bölümünden fark yüzdesi olarak değiştiriyoruz.